Kaybettin Hawk Moth. Bize mucizeni ver.
Ne derler bilirsin. Hawkmoth'un kanadının esintisine tek çare kediklizm.
Yerinde olsam bu kedi krizini ortadan kaldırırdım sevgili Adrien.
Sen nasıl biliyorsun? Anne.
Bunu onun için yapıyorum Adrien. Senin için, bizim için.
Baba.
Ha!
Neden? Neden? Neden?
Hayır!
Neden?
<laughs> Anneni kurtarabiliriz. Senin mucizeni ve onunkini kullanalım.
Hayır, dur lütfen.
Onu dinleme. Karşılığında ödenecek korkunç bir bedel var.
Seni gerçekten seviyorsa anneni kurtarmana izin verir.
Kes şunu, dur, dur!
Beyaz kedi, sana sonsuz imha gücü veriyorum. Sen ve ben birlikte Uğur Böceği'nin mucizesini alacağız ve anneni uyandıracağız.
Özür dilerim Uğur Böceği.
Mucizesini yakala oğlum.
Ah! Hayır Adrien, direnmek zorundasın.
Bu ne cüret? Bana olmaz Adrien.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Ah, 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 ah.
Dedim.
Prensim.
Yok et bu kabusu Uğur Böceği. Lütfen.
Bana karşı güçsüzsün ihtiyar ve Uğur Böceği seni korumak için burada değil. Bana Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin gizli kimliklerini söyle.
Asla.
Öyleyse mucizelerini edinmeme yardım et, sana zarar vermeyeceğim.
Benden hiçbir şey alamazsın. Ve
Bu çok tehlikeli usta. Bunun için çok yaşlısın.
kabuklar.
Çok etkileyici.
Kalkan!
Çok zayıfsın seni deli yaşlı adam. Geri dönüşümünü beklerim.
Benim güçlerim seninki gibi zamana bağlı değil. Bakıyorum da mucize hakkında hiçbir şey öğrenmemişsin Hawk Moth.
Seni yenecek kadar çok şey öğrendim. Süper kahramanların sonu geldi.
Çok konuşuyorsun ama şu ana kadar fazla bir şey başaramadın.
Senin yenilgin en büyük başarım olacak.
Mayura. Şimdi yaşlı gardiyanla ilgilenme vakti. Ha? Mayura!
Ben iyiyim.
Yaptığım bütün planlarda bunu asla istemedim. Sana son bir kez ihtiyacım olduğundan beni affet.
Kendini suçlama. İlk günden itibaren senin için her şeyi yapacağımı biliyordum. Küçük tüy, Hawkmoth'un his canavarını tekrar canlandır. His canavarı, ben Mayura. Artık Hawkmoth'a itaat et.
Kalkanı yok et.
Uğur Böceği!
Kara Kedi!
Bir şeyler dönüyor. Ejderha mucizesini Fu'ya verdiğinde sana ne söyledi?
Ben geri veremedim.
Ne?
Usta Fu kayboldu. Ona bir şey olduğundan endişeliyim.
Haklısın. Usta Fu'yu ve mucize kutusunu bulmuşlar. Bu bir felaket. Ve ben bu konularda uzmanlaştım.
Bu benim hatam. Onu bulduğumda geri dönüşmemiştim.
Ne?
Sadece kafam karışmıştı. Üzgünüm, ben başarısızın tekiyim.
Hey, önemli olan his canavarı kalkanı yok etmeden önce Usta Fu'yu kurtarmak. Ve bunun için odaklı bir Uğur Böceği gerek. Olanları unut, tamam mı?
Sağ ol kedi, hep benim yanımdaydın.
Her zaman böcüşüm.
<clears throat> Arkadaşlarımızı mucize kraliçesinden kurtarmalıyız. O zaman Mayura, Hawk Moth ve His canavarını yenebiliriz. Önce bu eşek arısını etkisiz hale getirmeliyiz ki sudan çıkalım. Sokulmamalıyız.
Sen söyleyince kulağa kolay geliyor.
Evet, bunu kolayca yapacağız.
Hayır, bu çok tehlikeli. Aynı anda çok fazla süper güç.
Başka seçeneğimiz yok.
Dövüş için hazırım Uğur Böceği.
Pençeler içeri.
Teki, Lon, birleşin. Su ejderhası. Uğur Böceği. Senin için ejderha böceği olacak Chloe.
Birkaç fazladan güç seni kurtarmaz biliyorsun. Birkaç dakikada yaşlı gardiyan zayıf düşecek ve kalkanı kırılacak. Ona senin gizli kimliğini söylemesi için zor kullanacağım. Hepsi Uğur Böceği yüzünden olacak. Hepinizin kıyameti o olacak.
Seni kandırmaya çalışıyor. Onu dinleme. İkinizi de bir sebepten dolayı seçtim. Birlikte kalın.
Dünyaya karşı ikimiz.
Her zamanki gibi.
Uğur Böceği ve ben asla birbirimizle savaşmayız. Birlikte savaşırız.
Kıyamet gününe hoş geldin Hawk Moth.
Sizi şaşkınlar. Harekete geçme zamanı kraliçem.
Angard muhafızlarım.
Curcuna. Yolculuk. İkinci şans.
Viper'ın en tehlikeli olanı, ona odaklan. Dikkatli ol kedi.
Anladım. Kediklizm. İkinci şans. Anladım. Kediklizm. İkinci şans. Anladım. Kediklizm.
Beni unuttun gibi görünüyor ama ben unutmadım.
İşe yaramaz. Bu yılan tamamen işe yaramaz.
Kara kedi, senin sıran.
Ne? Ses, Black, birleşin. İkinci şans.
Durdur onu.
Ejderha böceği, bu bir illüzyon.
Hayır.
Uğur Böceği. Ejderha böceği, onlar illüzyon. Ejderha böceği, onlar illüzyon. Ejderha böceği, aç orayı.
<laughs> Beceriksiz. Sen kendini gerçekten akıllı mı?
Long, Teke ayrılın.
Ses, Black, ayrılın.
Artık kötülük yapamayacaksın küçük Akuma. Kötülükten vazgeç. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek.
Demişti. Kıyamet gününe hoş geldin Hawk Moth.
Ah! Ah! Hawk Moth bizim düşmanımız Chloe. Mucize kutusunu ele geçiremez.
Artık senin tarafında değilim. Seninle birlikte kaç kez savaşmak istedim ben ve kaç kez mucizemi almamı reddettin ha? Kaç kez söyle. Hawk Moth benim düşmanım değil. Senin düşmanın ve mucize kutusu da benim.
Chloe hayır, bunu yapma.
Aa, evet yapacağım. Şimdiye kadar olan en güçlü mucize kullanıcısı ben olacağım.
<laughs> Bir şey yapmama bile gerek yok. Senin bizden biri olduğunu biliyordum Chloe Bourgeois.
<laughs> Evet, neyi bekliyorsunuz? Dönüştürün beni.
İsimlerimizi bile bilmiyor. Ve bize doğru komut bile veremedin. Ya da bu konuda lütfen de.
Ben sizin kraliçenizim. Mucizelerin kraliçesi. Bana ne yapmam gerektiğini söylemenizi emrediyorum.
Yapabileceğin hiçbir şey yok. Ben çoktan kazandım. Kalkanın kırılmasına saniyeler kaldı. Sonra gardiyan elimde olacak. Dostların geri dönüşmek üzere. Tek başınasın. Dostun Uğur Böceği'ne bak.
Hala bir hamlem kaldı Hawk Moth. Şanslı tılsım. Bir anahtarlık mı? Bununla ne yapacağım ben?
<laughs> Hiçbir şey. Yapabileceğiniz hiçbir şey kalmadı. Planım bir harikaydı. Beni yenemezsiniz. <laughs>
Çözemiyorum.
Odaklan. Bunu yapabilirsin.
Ha? Ah. Ha? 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 Üzgünüm, ben çok işe yaramazım. Eğer Usta Fu'yu görmeye gittiğimde geri dönüşmeyi unutmasaydım.
Uğur Böceği, hayır.
Hawk Moth onu hapsetmeyecekti. Mucize kutusunu almayacaktı. Şimdiye kadarki en kötü Uğur böceğiyim.
Uğur Böceği, sen tanıdığım en iyi mucize sahibisin. Hata yaptın ama kim yapmadı ki? Önemli olan onları düzeltmek. Ve sen her zaman mucizevi bir şekilde her şeyi nasıl çözeceğini biliyorsun, değil mi?
Ne yapmalıyım usta?
Tüm anahtarları tut Uğur Böceği. Hep de yaptın. Ve sen en mükemmel gardiyan olacaksın.
Ne?
Usta! Hayır! Bunu yapma!
Ben Wang Fu. Şu andan itibaren mucize kutusunu bırakıyorum. Ve Uğur Böceği'ni yeni gardiyan ilan ediyorum.
Hayır!
Usta.
Hayır, bu benim mucize kutum, benim. Ben gardiyanım, ben kraliçeyim. Hawk Moth, söyle ona kutumu versin.
Ne hayal kırıklığı.